Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar dört mevsim yaz, yaz festivali geldi bu, bu şey dün etkinlikte. Hesapla, hesaplama yapacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Şimdi bunu her gün oynamak zorundasınız. Ben bir tanesi oynamamışım. Neyse oynayacağım ben bunu. Her gün üç tane reklam biliyorsun. Haftalık yedi tane şey var, enerji var. Her gün bir tane almanı tavsiye ediyorum. Öteki türlü zor alırsınız biraz yani. Boşuna kullanmayın yani demek istiyorum. Mesela kıyı puanı anlatalım, gelelim biraz. Burada şimdi normal puanlar harcıyorsunuz. Ama burada arkadaşlar bayağı bir şey alabiliyoruz. Bayağı iyi bir şey alabiliyoruz. Bu Van Dijk belki bedavadır. Bilemeyiz. Bu parti, parti, parti şey var. Arkadaşlar bu yaz heyecanında e, bir dakika anlatmadan önce buraya gelelim şimdi. Bak burada şans alakası var. Balık şeyi var, şimdi bunu harcıyorsun. Balık şeylerini şeyden harcıyorsun bunu. dört tane eğer ayakkabı şeyi bulursan bundan bir tanesi bak şu gördüğünüz gibi dört tane olsa bende kaç tane varmış? Bende bir tane var. dört tane olsa bir tane balık yemi alabiliyorsunuz. <clears throat> Tabi bilmiyorum şu Simono bedava mı? Simono yüzde yüz bedava, muhtemelen bedava değildir çünkü bilmiyoruz artık. Şimdi hesaplamaya geçelim. Her gün buraya oynuyoruz. Tam burada yedi tane beceri oyunu var. dört tanesinde yetmiş, üç tanesinde yetmiş beş puan veriyor. Bu da yaklaşık arkadaşlar bu da yaklaşık beş yüz beş puana hitap ediyor. Eğer buraya part puan düşü diyor arkadaşlar. Bundan tam tamına yirmi beş tane açabileceğiz. yirmi bir gün yüzde yani yirmi bir paket yapar. Şu kıyıcı şeyinde de şey veriyor. Yolda da veriyor. Bak, bak burada şeyler olsa ödüller var. Mesela yüz üç en diğer çıkabilir. Mesela bunlar hepsi çıkabilir. Devam edelim şimdi. Ne, ne diyecektim ben? Şimdi devam edelim. Unuttum şimdi. Arkadaşlar tam tamına on iki bin puanlar bir şey toplayabiliyoruz. on beş, on binlere falan sadece şu yazacağını oynarsınız. Ancak bizim başka toplayabileceğimiz yerler de var. Mesela şu şeye gidelim. Balık tutma deliğine gelelim. Vallahi şimdi plaj partisi yani. Plaj partisinde mesela paket açma yeri var mesela bak. Şurada beş yüz kılıç şey var. Mesela burada beş yüz var. Kıyıcıda şey yok yaz heyecanlar. Yaz heyecanında mesela arkadaşlar şey var burada. Bir şey alacağız. Yani beş yüz puanla buradan mesela yirmi tane balık yemi kullan. Ama ben size tavsiyem eğer bu Cannavaro istiyorsanız bedava, yani şu Cannavaro bedava. Eğer almak istiyorsanız Oyuna tam üç kere, yanlış hatırlamıyorsam beş, on, bir de on dördüncü on beşinci gün ne şey gelecek şu. Kredi puanı için şey gelecek. Şu balık tutma deliğini arkadaşlar. Derseniz ki on bin, on bin artı bin, on bir bin puan falan yapıyor diyeceksiniz ama bugün doğumu biletinde de en az şey var. Göstereyim beş yüz şey toplam gördüğünüz gibi üç bin tane, üç bin puanı buradan alabiliyoruz. bin beş yüz, üç bin tane buradan alıyoruz. Kaç oldu? Etti on dört bin puan falan yapıyor. Bu iki bin, iki bin değil, on dört bin beş yüz puan falan yapıyor bir şey. O bin beş yüz puanı nereden alacağız diye sorarsanız buradan. Balık yemi yerine beşinci gün bile şey gelecek. beş, on, beş, on, on beş bile altında yanlış hatırlamıyorsam yirminci gün böyle bir şey gelecek buraya. yirminci gün on sekizinci gün böyle bir şeydi. Şey gelecek buraya. O puandan gelecek buraya. Onu alabil-, onu alabiliyoruz. İki kere alsanız yetiyor. yedi yüz elli yüz liraya gelecek diye biliyorum. Öylece alabileceksiniz. Arkadaşlar on altı bin puan bekleyebiliyorsunuz. Yani o kanla var bedava. Bu videoda sizlerle birlikte şey yaptık. Hesaplamalar yaptık. Bir sonraki hesaplama video için ve arkadaşlar bu videoya bu videoda yüz abone olabilirsek FIFA Mobile Games sekmesi yapacağız. Ona göre arkadaşlar bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.